P C ölü. P C sökük.
Oo, bir dakika, yeni çağır.
Bu ne oğlum?
Fena, fena.
Vadiye indi mi ya?
Bu ne kanka?
Baba bu neymiş amına koyayım? Bu misplay. <laughs>
Biraz.
Bir kere çar korkutucu. Yani bana böyle bir şey gank atsa korkarım. Ürkerim yani. Canı az bile gelse bir şey var derim yani. Skill'lerini anlamaya çalışıyorum. Bunlar ne lan?
Aa, öldürünce bocuk mu çıkarıyor?
Kanka bilmiyorum, döllerini çıkardı. Amına koydu adamın, dur dur dur. Bak şimdi ne yaptı? Vuruyordu. Küçük bir deş attı. Bir şey açtı kanatlarına. Bir daha deşledi. Yere vurdu şeyin. Sonra böyle bir Galio ultisi atar gibi böyle bir şarjlıyor. Bu ultisi galiba.
Yok. Pasife herhalde o içinden çıkıyor ya. Alanı da yüksek ihtimalle dördüncü level'da attı abi. O da normal bir skill galiba.
Dört kere dash şeyi mi var? Bu atak speed ne? Ne oluyor kanka? Ha, pasif o.
Bir şeyi
Zıplattı. Oy, o neydi?
Nasıl vuruyor?
Bak bak, kanat nasıl vuruyor kanat?
herhalde ulti falan açtı.
Bence stackleniyor. Bir, ş- bir şey kazanıyor. Ya.
Evet evet altın.
Bak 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 bak.
Oy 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 oy. Tokatlıyor.
Hop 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 hop. Aa bak isminin yanında bak şöyle değişik mor bir simge var. Adamı öldürünce o da oldu.
Bu full evo falan herhalde.
Ay.
Oy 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 oy.
<clears throat>
Fena.
Abi.
Çıktın onu.
Bu ne mi hiç?
Oğlum.
Ömer beş attı abi.
Tokatlıyor. Bundan.
Abi beş mi? Harbi bundan ya.
<coughs> Kanka bu ne amına koyayım? Hareketlere bir bak ya. İlginç bir çar.
Garipmiş.
Vallahi garip. Very very interesting. Yeni yüklendi abi, iki dakika oldu. <coughs> Alo.
Alo.
on dokuz dakika ama şov ya.
Kenet miyiz?
Kenet'im. Bu ne oğlum? Maç özeti. Ha maç özeti. Ben de şey sanıyorum. Komik anlar falan.
Abi.
Sinematiği var. Efendim.
Ufacık bir WhatsApp'a bakabilir misin? Başlamadan.
Hayır. Dedik.
Tamam abi.
Riot bu sinematik işini de yiyor. Şuraya bak. Oğlum sikeyim dört K lan. Baştan dört K baştan. Bu ne oğlum? Void City.
Kaysa. Nesin sen? Ben hiçliğin tükettiği her şeyi, tıpkı bu şehri yuttuğum gibi senin dünyanı da yutacağım.
La siktir dedi amına koyayım.
Yakışmıyor Kayısı. Beni akılsız bir hiçlik yaratığı mı sandın? Çok daha fazlasıyım ben.
Kai'Sa da yalnız.
Senin dünyanın sonuyum.
Konuşalım.
Benimkinin başlangıcıyım.
Fena sinematik. Fena sinematik. Kai'Sa'yı bir ara konuşalım chat. Vay be. Sektör gelişti ya. Zgoç Bright on beşinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler canım. Eyvallah. Bizim zamanımızda Freoh vardı. Bir Rioter. O Champion Spotlight'ı yapardı. Gelirdi anlatırdı falan böyle. Bir tane şey var. Nikazor'u hatırlıyor musunuz? E, hatırlamazsınız tabii. Kaç yıl öncesini söylüyorum. LoL'ün ilk zamanları Nikazor diye bir kız vardı. O böyle haftalık content yapardı. Komik içerikler yapardı böyle. O kadardı videolar. Şimdi neler neler geliyor. Feels bad man. Sage. Oldlar hatırlar zaten chat. Emircan abim sen dahil herkese aga be dedirtebilirim. İstemezsem demem. Aga be! Ah lan. Buna nasıl demeyeyim ya? Esat S S G G yirmi birinci ayın kutlu olsun.